Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da evim vardı, sattım. Elmadağ Hasanoğlan, Havuzbaşı Mahallesi, Karakol Sokak, sekiz bölü dört nolu daireyi satın aldım dübleks olarak. Bunu banka kanalıyla aldım, icradan. Velhasıl banka bana bu evin içini göstermedi. Evin eşya, adamın mal sahiplerinin eşyaları var diye anahtarı bizde yoktur dedi. Biz çıkardık sana teslim ederiz dedi banka. Velhasıl ben burayı aldıktan sonra geldim. Adam evimin eşyasını taşıdı. İçine baktım, Turkcell'in baz istasyonu var. Bir de fazladan Vodafone'um var. Bunları her şeyimi sattım, burayı almak zorunda kaldım. Komşulardan da sordum, çok güzel dediler. Eskinin en güzeli. Burada da baz istasyonu çıkınca işler karıştı. Ben kanser tedavisi görüyorum. Baz istasyonunda nasıl durayım ben burada? Velhasıl Altyapı Bakanlığı'na dilekçe verdim. Turkcell'e dilekçe verdim. Vodafone'a dilekçe verdim. Hiçbirinden cevap gelmedi bana. Sonra Altyapı Bakanlığı'na gittim. Altyapı Bakanlığı hiçbir şey olmaz, oturabilirsin diye bana sözlü telefonda söylediler. Oradan da vermiş olduğum dilekçemin cevabını aldım. Hiçbir sorun yok, kullanabilirsin diye bana bu cevabı verdiler. Burası salonum. Birinci katın girişin salonu. Buradan yukarıya çıkıyorum. Gel. <clears throat> Merdivenlerden çıkıyorum. Burada üst katın salonu. Burası üst katın salonu. Buradan da bir oda açılıyor. Buradan oda açılıyor. Buradan terasa geçmem için baz istasyonunun kocaman makinesi var burada. Orada vericileri var. Şeye geçme şansım görüyorsunuz. Bak bak nasıl geçiyorum, görüyorsunuz değil mi? Burada terası var. Şöyle fazla şeyleri çekme. Burayı da özel olarak sonradan kapatmışlar ki teras olmasın diye.
Burada elektrik sorunu bile olabilir.
Evet. Gör, görüyorsunuz işte bak. Baz istasyonunun odamın içine girme şansım yok.
Biraz.
Buradan geliyorsunuz. Gel. Burada bir odası var. Banyosu, tuvaleti var.
Burada da sağ olsun Vodafone'un Vodafone'un makineleri var burada da ayrıca. Şu baca da o şeye ait. Baz istasyonuna ait. Durum bundan ibaret. Sizlerin de takdirine bırakıyorum. Karımın <clears throat> bireyselini bozdurdum. Kızılay'da evim vardı, onu sattım. Yani Turkcell arıyorum, bana cevap vermiyor. Daha mahkemenin yolu diyor. Elinden geleni geriye koyma diyor. Ayda sana yüz lira veririk diyor. Buraya dünyanın parasını ver, ayda yüz lira verecek. Var mı böyle bir şey? Vodafone'da Turkcell bilirdi, biz karışmak diyor. Bilmiyorum ne olacak halimiz. Komşular da rahatsız. Çok rahatsızlar herkes. Ben alalı neredeyse bu ayın sonu bir yıl olacak. Mal sahibi ben alacağım dedi. Beni güvendirdi bu zamana kadar. Bundan sonra da gereğini yapacağız. Başka çaremiz yok. Okuyan vatandaşların takdirine bırakıyorum. Devletin, bilmiyorum Altyapı Bakanlığı ne der ne demez onu da bilemem yani gayrı. Gelsin kendi otursun Altyapı Bakanlığı oturabiliyorsa. Var mı böyle bir şey? Burada baz istasyon olacak, kanser tedavisi göreceksin. Adım benim Hüseyin Kahriman. Eşimin adını aldım ben burayı. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.